Bulgaristan Müslümanları Başmüftülüğü mübarek Ramazan ayında İslami eğitime destek kampanyası düzenliyor. Bulgaristan Müslümanları Başmüftülüğü 15 yıldan bu yana her sene Ramazan ayında Milli İslami Eğitime Yardım Kampanyası düzenliyor. 2020 yılında İslami Eğitim Kampanyası'na sağladığınız katkılarınız ve hayırlarınızla Bulgaristan Müslümanları Başmüftülüğü olarak şu anlamlı çalışmaları gerçekleştirdik. Hamdolsun Rabbimize. Kur'an kurslarımızı yaygınlaştırdık ve geliştirdik. Bulgaristan genelinde 480 yerleşim yerinde toplam 640 gruptan oluşan yaz Kur'an kurslarımızı organize ettik. 9000 öğrencimize temel dini bilgiler öğrettik. Yaz Kur'an kurslarının ihtiyaçları için kitap hazırlayıp yayımladık. Devlet okullarında seçmeli din, İslam dersinin okutulmasını sağladık. 2020-2021 eğitim ve öğretim yılında Bulgaristan genelinde toplam 26 okulda seçmeli din dersi imkanı oluşturduk. Bu çalışma ile takriben 3000 öğrenciye ulaştık. Milli manevi değerlerimizi öğretmeye çalıştık. Din dersi eğitimi için 1. sınıflardan başlayarak 12. sınıf öğrencilerine kadar hitap edecek şekilde 12 adet kitap hazırladık. Onayları için Milli Eğitim Bakanlığı'na takdim ettik. Devlet okullarında İslam dersini verecek öğretmenlere din eğitimi formasyonu düzenledik. Öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve çocuklarımıza din kültürü ve ahlak bilgisi eksenli seminerler düzenledik. Başarılı üniversite öğrencilerine burs sağladık. İmam Hatip liselerimiz, İmam Yetiştirme Merkezlerimiz ve Madan Hafızlık Kursumuzun eğitim ve öğretim araç gereçlerini temin etmeye çalıştık. İmam Yetiştirme Merkezlerimizde onlarca hocamıza mesleki bilgi ve birikim kazandırmaya çalıştık. Eğitim imkanları sağladık. Rusçuk, Şumnu ve Mestanlı İmam Hatip liselerimizin ders kitaplarını şu an hazırlıyoruz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, kalbinde Kur'an'dan hiçbir ayet bulunmayan Müslüman harap olmuş bir ev gibidir.
Sanma ki ey insan, önünde seçenekler çok. Ya Kur'an ya hüsran, üçüncüsü yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Aziz ve muhterem din kardeşlerim.
Türk ve Müslüman kimliği İslam eğitiminden geçiyor. İslam eğitiminde herkes görev alması gerekiyor. Elbette herkes öğretmen olamaz. Ancak bazımız öğretmenlik yapmak suretiyle, bazımız maddi yardım etmek suretiyle, bazımız dua etmek suretiyle İslam eğitiminde katkıda bulunabilir. Bu sebepten dolayı Ramazan-ı Şerif çok güzel bir fırsat. O fırsatı kaçırmayalım. Herkes elinden geldiği kadar İslam eğitimine yardımcı olmaya çalışsın. Çünkü birkaç seneden beri Başmüftülük olarak İslam eğitiminden toplanan yardımla gençlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gerekse İmam Hatiplerde, gerekse Yüksek İslam Enstitüsü'nde, gerekse Kur'an kurslarında, gerekse muhtelif branşlarda okuyan üniversite öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizin yardımlarınız öğrencilerin eline geçmezden önce Allah'ın elinden geçiyor. Bu sebepten dolayı mümkün olduğu kadar aktif olalım. Cenab-ı Hak yapacağınız hizmetlerinizi, dualarınızı, ibadetlerinizi kabul etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
İslami eğitime destek ol, üzerine düşeni yap.
Biz ise diyoruz ki bu bilgiler Kur'an kurslarda öğrenilir, cennet bahçelerimizde.
İslam eğitimi başarı yolundaki doğru istikamet.
Bağışlarınızı ve hayırlarınızı Başmüftülüğün eğitim fonuna, Başmüftülüğün banka hesabına, bölge müftülüklerine ve cami derneklerine, cami encümenliklerine yapabilirsiniz. Kampanyaya katkılarınız Ramazan ayı sonrasında Başmüftülüğün yayın organı olan Müslümanlar Dergisi'nde yayınlanacaktır.